Herkese hayırlı hafta sonları. 22 Mart Cumartesi günü hafta sonu güzel bir gün. Şimdi şöyle önümüzdeki haftaya dair 2-3 tane şey konuşacağız. Bunun birincisi dolar TL, ikincisi ise konut. Çünkü hem dolar hem konutta bu hafta çok önemli gelişmeler oldu. Tabii dolar konusunu biliyoruz çünkü bu hafta 41,5'ları gördü piyasalar tarafında, 42'leri çarşıda gördü. Ama tabii konut tarafındaki iyi haber ve kötü haber ne? O belki gözden kaçmış olabilir. Onu konuşacağız. Öncelikle yarın akşam biliyorsunuz normalde bizim her pazar Trade Academy Pro'nun pazar semineri var geniş. Bunu bu dönem sizlere açık yapacağız. Biliyorsunuz böyle kritik dönemlerde hep elimizden geldiğince sizlere de destek olmaya çalışıyoruz. Zaten bütün trend değişimlerinde hep uyarılarda bulunuyoruz ki geçen haftalarda da devamlı canlı yayınlar yaptık. Sağ olun, siz de çok ilgi gösteriyorsunuz. Bu pazar akşamı saat 10'da Allah nasip ederse haftaya yönelik borsa, dolar ve altın ve yurt dışı borsalarla ilgili geniş analiz pazar akşamı saat 10'da olacak. Bu videonun altına sorularınızı, merak ettiklerinizi, hisselerinizi de yazabilirsiniz. Bu hisseler içerisinden de şöyle bir en çok tercih edilenlere bakacağız. Onları da konuşacağız. Şimdi konu başlığı 1. Dolar 45 TL. Şimdi bu hafta özellikle Ekrem İmamoğlu'nun içeri alınması, soruşturmaların kapsamının genişlemesi, 106 kişiye yakın tekrardan insanın içeri alınması, ortalığın karışması haftaya damga vurdu. Zaten borsa tarafını konuşmuyorum. Aşağı yukarı %30, %40'lık düşüşler oldu. Gerçekten çok büyük canlar yandı. Dolar TL bir anda 41,5'ları gördü ki 42'yi çarşıda gördü. Çok sert bir hareket. Ondan sonra muhtemelen Merkez Bankası'nın müdahalesi ki çünkü yaklaşık 10 ile 20 milyar dolar arası bir rezerv yakıldı ki kur tekrardan 41,5'tan 38 liralara geri çekilerek 38 lirada son iki günü geçirdik. Şimdi <clears throat> bu ilk ataktı ve şunu görmüş olduk burada. Zeminin ne kadar kaygan olduğunu gördük. Yani bu 6-7 ay önce hatırlarsanız, 6-7 ay da değil 8-9 ay oldu geçen sene yaz aylarında. Şu videoları çekiyorduk size. Hani burada bir carry trade düzeni kuruldu. Siz de bundan yararlanabilir. Dolarınızın yarısını bozup faize koyup dolar faizi alabilirsiniz. Son 1,5-2 önceki yaptığımız videolarda kanalda var. Şunu söylemiştik. Hani bu çok soruluyordu. Hocam hani mevduattaki paramız doları bozup mevduata koyalım mı diye. Hala bu devam ediyor mu süreç diye. Orada da şunu çok özellikle üstüne vurguladık. Bu saatten sonra işler biraz karışabilir. Bu saatten sonra bunu yapmayın. Hani bu saatten sonra dolarınızı bozup mevduata çok geçmeyin.
Çünkü zaten bir 6-7 aylık süreç gitti. Dolar bugün Türkiye'de en ucuz şey haline geldi. Ve bu sürdürülebilir değil. Hani artık altın tarafında, dolar tarafında, yani dolar tandanslı ürünlerde bekleyin. Zaten beklemişsin 1,5-2 yıldır. Sadece bir günde 36,5'tan kurun 41,5'a gittiğini gördük. Bakın sadece bir günde. Dolar kontratları tavan oldu. Dolar kontratları tavan oldu. Bununla ilgili yarın da bir güzel bir sabahleyin bir video çıkacağım. Dolar kontratları için ve borsada kaybetmemenin yolları için. Bununla ilgili yarın sabah bir video çıkacak. Kontratlar tavan oldu. Ondan sonra da gün sonuna doğru çözülüp günü %5 ile falan kapattı. Ama 38 lirada durmuş bir kur var şu anda. Peki bu sürecin devamı, işte yeni hafta başlıyor. Yeni haftada neler olacak? Kayyum atanacak mı? İşler daha derinleşecek mi? Olay belki Ankara'ya, İzmir'e, belki Mansur Yavaş'a sıçrayacak mı? Bu nereye gidecek? Nerede yumuşayacak? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Dolayısıyla bu atakta, ilk atakta 41.5'a kadar geldik, 38'e çekildik. Şimdi bundan sonra bir atak daha geldiğinde 41.5'a, bu sefer burası kırıldığı anda bir anda o 41.5-38 düzeltmesi 3-3,5 liranın üzerine koyduğunuz zaman 45 TL gibi bir fiyatlama eder. Hani bu bugünden yarına gelecek anlamında söylemiyorum. Önümüzdeki dönemki trendi. Ama şu an itibariyle 38 lirada işin şeyini böyle tutturmaya çalışıyorlar, kalmaya çalışıyorlar. Ama bu süreç olumsuzluğa gittikçe arkadaşlar ne yazık ki dolar TL'deki gene bir atak söz konusu olabilir. Ciddi anlamda bir rezerv yakıldığı konuşuluyor durdurmak için. Muhtemelen carry trade için gelen paranın ciddi bir bölümü çıkmış olabilir. Ve işte sadece bir günde neler olabileceğini aslında gördük. Konut tarafında ise bu hafta şöyle bir gelişme oldu. Merkez Bankası bankalara verdiği faizi 42,5'tan 46'ya çekti. Yani aslında bir nevi bir faiz artışı yapmış oldu. Bu aslında ekonominin <clears throat> önümüzdeki dönem için iyi. Niye? Burada şunu görmüş olduk. Merkez Bankası körü körüne hükümete bağlı davranmıyor. Gerektiğinde gerekli müdahaleyi edebiliyor. Bu iyi taraf. Şimdi ama kötü taraf şu. Hatta burada 42,5'tan 46'ya çıkardı ve şunu kelimeyi söyledi. Önümüzdeki dönem gerekli önlemleri almaktan da çekinmeyiz. Hani Nisan ayındaki toplantıda da Bir faiz indirimi olacak diye hani bir otomatik pilot durumu yok gibi de bir mesaj verdi. İşte bu da konut için şöyle bir şeyi gündeme getirdi. Şimdi konutta insanlar da düşünüyordu ki hani faiz indirim süreci Türkiye'de başladı ve konutlarda artış olacak. Ama zaten hep şunu söyledik orada da, bir faiz indirim süreci olsa da bu sadece 250 baz puan olacağı için mortgage kredileri çok ucuzlamayacak. Dolayısıyla mortgage kredileri faiz atıyorum Nisan'da da 42,5'tan 40'a bile inseydi gene böyle millet koşup ev almayacaktı. Yani bunu bakın arkadaşlar, sizin kulağınıza hoş gelen şeyi insanlar söylüyor, farkındayım ve inanıyorsunuz ve seviniyorsunuz. Ama 2 yıldır ev alanların durumu ortada. Bakın 2 yıldır. 2021'den bahsetmiyorum. Son 1-1,5 yıldır krediyle ev alan insanlar perişan. Çünkü niye? İnanılmaz bir faiz ödüyorlar, kredi ödüyorlar. Karşılığında evlerin değeri enflasyonun çok gerisinde kaldı. Artık ev fiyatları artmıyor. Artsa bile enflasyonun çok gerisinde ve insanlar o borçları ödemek zorundalar. Ve siz 2-3 ay borcunuzu ödeyemediğiniz zaman banka kapıyı çalıyor. Ver bakalım bana evi diyor. <clears throat> 2021'deki olan olay bambaşka bir olaydı. O Türkiye'de, bırakın Türkiye'yi, dünyada görülmemiş bir olaydı. Yani herkes faiz arttırırken biz faiz indirdik ve bol para dağıttık ve bugünkü enflasyonun ve ekonominin geldiği noktanın baş mimarı zaten o karardır. Ama bu saatten sonra son 1-1,5 yıldır ev fiyatlarını görüyorsunuz işte. Bir sene, 1,5 sene önce ev almayın diye video çekerken herkes küfrediyordu, bizi linçliyordu. Ama size kredili ev alın diyen adamı bir seneden beri hala alkışlıyorsunuz. Çok ilginç bir yapı. Gerçekten çok ilginç. Bakın şeyden bahsetmiyorum. İşte ben 1 milyon ev aldım da 2 milyon. Ya 1 milyon 2 milyon artık Türkiye'de para değil. <clears throat> Ama bugün 10-12 milyonluk evler son bir yılda ne kadar oldu? Ne kadar arttı? Siz 10-12 milyonu bugün bankaya koysaydınız bugün %50 hiç artmasa bir senede hiçbir şey yapmadan faizden 12 milyonunuz 18 milyon oluyordu. 12 milyonluk bir ev 18 milyon oldu mu bu sene? Olmadı. Ha 1 milyonluk ev 1,5-2 milyon olmuş olabilir. O zaten düşük bir range'de olduğu için onların artışları hızlı olabiliyor ama fiyat arttıkça yüzdesel artış artık sıkıntı oluyor. Şimdi iyi nokta ise konut için iyi olan ise doların artıyor olması. Nasıl yani? Şu anlamda. Biliyorsunuz Türkiye'de dolar düşük kaldığı için dolar bazında Türkiye turizmde de her şeyde pahalı kalmıştı diğer ülkelere göre. Aynı şekilde konutta da öyle. Çünkü hani şunu diyorduk ya, ya kardeşim Esenyurt'taki bir evin fiyatıyla Amerika'daki, Dubai'deki evin fiyatı aynı olur mu ya? Yani buradan da mı mantığınız almıyor ev fiyatlarının ne kadar Balon olduğunu. Şimdi dolar yükselmeye başladıkça ev fiyatları dolar bazında gerileyeceği için yurt dışından yabancı yatırımcılar tekrardan Türkiye'den dolar bazında ucuzladığı için ev alabilirler bir. İki, Türkiye'de dolarda olan yatırımcılar, dolarda bekleyen insanlar ev fiyatlarının dolar bazı indiğini gördüğü zaman onların da dolardaki alım gücü arttığı için belki Türkiye'deki dolar tarafındaki insanlar da gayrimenkule gelebilir. Yani doların artması aslında hem gayrimenkul için aslında hem de borsa için olumlu gelişmeler. Çünkü dolar bazında ucuzlayacağız. Ama tabii ki bu hafta borsalardaki bu çöküşün sebebi tamamen belirsizlik. Onu da zaten yarın akşam Allah kısmet ederse saat 10'da uzun uzun konuşacağız. Bu hafta da 2-3 tane canlı yayın yaptık. Dediğim gibi bu hafta sonu Trade Academy Pro'nun pazar seminerini akşamleyin sizlere açık yapacağız. Trade Academy Pro demişken bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar bana benim Instagram hesabım falan yok. Ben size mesaj atmam. Ya bir de bu çıktı. Hocam bu sen misin? Ya benim olmadığımı tahmin ediyorsunuz. Benim bir tane Instagram hesabım var. Aşağı yukarı 5000 küsur takipçisi var. Orada da zaten takip ettiğim kişi benim, bir tane takipçisi var. Dolayısıyla hani bakabilirsiniz. Benim official sitem b4thenews.com. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Bize ulaşım bölümünden. Bu arada bu eğitim çok soruluyor. Arkadaşlar bu eğitim ileri düzeyin ileri düzeyi bir eğitim. Bizde 4. düzey eğitim bu. Bu bizim eski öğrencilerimiz için çıkarmış olduğumuz bir eğitim. Zaten sınırlı sayıda olacak ama ana eğitimlerde avantajlı pakette biliyorsunuz %30'luk bir indirim yaptık. Bu paketi alırsanız eğer çok ciddi bir şekilde kendinizi yetiştirir. Bütün finansal piyasalara bakış açınız değişir. Dolayısıyla avantajlı paketi alabilirsiniz. Bunda %30 indirim yaptık. Öbür taraftan ben her gün analiz istiyorum, her hafta sonu ben de seminerlere katılmak istiyorum diyor iseniz de Trade Academy Pro 10'un üyelikleri başladı. Pro 10'u alabilirsiniz. Pro 10'u ne kadar erken alırsanız da şu anda devam eden Pro 9'a da katılıp oradan da ücretsiz faydalanabilirsiniz. Eğitimle ilgili her mesaj atana da ben kendim elimden geldiğince arıyorum. İnsanlar bazen şaşırıyor. <laughs> Hatta bugün de aynısı oldu. Asistan falan zannediyorlar. Arkadaşlar eğitim önemli bir şey. Dolayısıyla ben öyle asistanımı aratayım bilmem ne. Öyle bu ayıp bir şey. Bu karşındaki insana saygısızlık. Ben kendim ararım, kendim konuşurum. Bazen karşıdaki insanı anladığım zaman sen eğitimi alma yapamazsın derim.
Veya aa evet mantıklı olabilir derim. Veya bazı insanlar bunu iş olarak yapabilirim. Yani adam 45 yaşından sonra bir trader olmaya karar veriyor. Ha, bu kolay bir şey değil. Bak şunu şunu yapabilirsin diye anla. Yani aslında herkesle birebir zaten konuşup onlara bir yol çiziyorum. Dediğim gibi bazılarına da sen eğitim alma diyorum. Yani önemli değil. Çünkü önemli olan size yarayacaksa bir şey yapmanız. Yani adam konuşurken daha sesi titriyor. Sesi titreyen bir adam nasıl risk alacak, nasıl bu işleri yapacak? Yani bu işleri yapmanız için biraz atik tetik bir adam olmanız lazım. Yatırımlarınıza değer katmanız için gerektiği zaman gerekli riskleri, mantıklı, makul riskleri alabilmeniz lazım. Ben hiçbir şey risk almayayım ama param çoğalsın. Ben de yani çok iyiyim ama kilo vereyim. <laughs> Böyle bir dünya olabilir mi? De bu buna benziyor. Ama öğrenmenizde gerçekten çok fayda var. Şimdi yarın işte Viop'la da ilgili bakın bu 3 hafta, bu hafta mesela bizde borsada bir sürü para kaybetmeyen insan var. Kaybeden insan da var ama borsada nasıl para kaybetmeyebilirdiniz? Dolar kontratlarında nasıl hızlı hareket edebilirsiniz? Yarın da bununla ilgili bir video gelecek. Hatta sorulara da yorumlarda bunlarla ilgili sorularınızı da sorabilirsiniz. Yarın sabahki videoda onu da bildiririm. Yarın akşam da saat 10'da Allah kısmet ederse güzel bir canlı yayın yapıp önümüzdeki haftaya dair hep beraber sohbet edeceğiz. Herkese kolay gelsin. Şimdiden herkese hayırlı pazarlar olsun.